Herkese selam arkadaşlar. Bugün eski videolarımı puanlayacağız. Hep birlikte izleyeceğiz. Hemen şuradaki video. <coughs>
Çocuklar, biz üstümüzü giyiniyoruz.
Arkadaşlar sesi açmamışım yanlışlıkla, bekleyin. En baştan alıyoruz.
Ablacığım, şimdi gelin bakalım Seracığım. Ay, Sera benim kucağımda.
Arkadaşlar ben böyle biraz bulanık gibi çıkmasının nedenini bilmiyorum gerçekten. Ama bulanık çıkıyor nedense. Bilmiyorum neden bulanık çıkıyor. Biz devam edelim.
<clears throat> Gelelim bakın havuzdayım. Çocuklar, biz üstümüzü giyiniyoruz. Siz burada bekleyin. Benim üstümde zaten mayo var.
Arkadaşlar ben burayı biraz komikleştirmeye çalıştım. Ay, ben buradaki şu biraz ha şu kısmı biraz komikleştirmeye çalıştım. Ama tam komik olmadı.
Ben de bunu. Tamam çocuklar, siz giyindiniz, giyindiyseniz biz de şurada giyinelim. Biraz da giyinirken dedikodu yapalım tatlım.
İşte giyinirken dedikodu yapalım kısmını komiklik olarak ıı, şey yapacaktım ama o kadar da komik olmadı. Çünkü giyinirken dedikodu falan yapmadılar. Yani tamamen komiklik için söyle, söyledim orayı. Öyle.
Aynen kanka. Ben bunu giyeceğim. Hmm, ben ne giysem? Buldum. Bunu giyeceğim. Aa, çok güzel.
Bu arada orada buldum bunu giyeceğim dediği şey var ya, ben onu hiç sevmiyordum normalde. Bir tek bir tek o vardı diye onu giymiştim o zaman.
Kanka tacını şuraya koyalım. Bence. Ay, erkek donunun üzerine niye koydun kanka?
Mesela burasında da birazcık şey yapmıştım. Biraz gene komiklik yapmaya çalıştığım zamanlardan biri bu da.
Aa, bilmiyorum.
Burada da şeyimiz var. Görsün yani. Neyse çocuklar, biz yüzmek istemiyoruz. Biz şurada güneşleneceğiz. Siz de isterseniz yüzün ya da isterseniz güneşlenin.
Arkadaşlar burada böyle birazcık nasıl diyeceğim? Şöyle bir ses çıkmış. Böyle sesim tam belli olmamış. Yani ondan dolayı üzgünüm yani. Çünkü öyle olmak zorunda oldu. Neyse devam edelim.
Pekala. Hmm, ben Şeya'ya fışkırtacağım.
Bu arada bu senaryo nereden aklıma geldi diyeceksiniz. Ben bu senaryoyu kuzenlerimle Toca Boca oynarken yapmıştım. Yani bu senaryoda öyle yani.
Ya sen hala Şeya'nı düşünüyorsun. Ben burada senin kardeşinim ya. E Şeya da benim sevgilim. A- yani ayıp oluyor ama. Neyse boş ver. Ben şunun altında yüzeceğim.
Bir de e, şu kalp kırılma suratı var ya, onu ben sanki ölmüş gibi yapmaya çalıştım ama pek olmadı. Sanki bayılmış gibi yapmaya çalıştım ama öyle olmadı yani. Neyse devam.
Şeya, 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 Şeya
Burada da videoyu durdurmam gerektiğini çok iyi biliyordum. Sera Sera dediği anda. Yani o an yani bu video çok cringe'lenecek ya da çok linçleneceğim yani.
sana diyorum. Şeya sana diyorum.
Bu arada benim amacım Toca Life King'i ya da Toca Life Queen'i kopyalamak değil. Sadece onları çok sevdiğim için böyle yaptım karakterleri. Yoksa onlarla alakalı e, hiçbir şey yok burada. Sadece karakterler ve onların adları var. Bu kadar.
Şeya, Şeya. Sera, Şeya'ya ne oldu? Sera boğuldu. Ne?
Burada kızgın olmasının sebebi ilk baş böyle kızgın suratı da oluyor ya. Kızgın olmasının sebebi şu. Belki çocuklar Sera'yı boğmuştur diye düşünüp öyle kızıyor. Yani böyle.
Aa! Eh, Sera.
Sera ablacığım iyi misin? Sera.
İşte burada da kesiliyor video. Ay en baştan almışım. İşte bu orada da tam kesildi video. Çünkü zamanım yetmedi. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Bu videomda e, T F K serisinin birinci bölümünü tepkiledik. Görüşürüz arkadaşlar. Bir daha tepkilememi istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın.